Bir saniye çıkaracağım tek tek, bekleyin.
Hadi gençler, hadi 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 balık yakalayın hadi. Ya hadi dolduk ya.
Bak oradan balıksız çıkarsanız var ya, bütün karizmanız gider, ben size diyeyim. Oo, Orhan hocam. Harun hocam iyi yere dükkan açmışsın ha. <laughs> Maşallah. Enes, helal olsun Enes. Tebrik ediyorum. Berat, ya Berat yapma ya. Ya yapma Berat ya.
Hadi gel gel. Gel bir tane daha gel baba gel.
Oo, oo.
Aa burada
Oo.
Hadi hadi bir tane gel ya.
Oo, Hanifi.
Ha. Çek İsmail'im çek. Ha dökülmüş ben ya.
Öyle ayırma işte bırak.
Ey maşallah, ey maşallah, çek çek. Bak aşçı başı Memo balıkçı başı olmuş.
Balıklar düşüyor, balıklar düşüyor. Şu bir an önce leğeni boşaltsak da balıkları leğene falan bağlak.
Yerisiniz aşçı başıyı.